Yunus Emre Sel bizlerle birlikte Trabzonspor'un hem dünkü karşılaşmasını hem de son durumunu kendisiyle birlikte konuşacağız. Dün karşılaşmayı da zaten yerinde yakından takip etti. Hoş geldin, günaydın Yunus Emre, nasılsın bugün?
Günaydın, evet teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Özet görüntüleri de sıcağı sıcağına ekranlara getirmişken hemen bu karşılaşmanın yorumuyla başlayalım. Nasıl buldun Trabzonspor'u? Bu kadar fazla gol bekliyor muydun bu karşılaşmadan?
İç sahada bekliyordum açıkçası. Çünkü iç sahada çok farklı kimlikte oynayan bir Trabzonspor var ve bunu son 7 maçta da bir şekilde korumayı başardı. İç sahadaki o oyun dominasyonu, skor üretmedeki rahatlık, rakibe ön alan baskısını kabullendirme, bu kimlikleri bir şekilde sahaya yansıtabiliyor Trabzonspor. Tek yapamadığı ilk 15-20 dakikalık bölüme iyi başlamak, oradaki oyun konsantrasyonunu, ön alan baskısını oturtmaktı. Ama dün Çaykur Rizespor maçında bunu da başardı Trabzonspor. Ön alan baskısını çok iyi yaparak maça başladı. Rakibini hataya zorladı ki ilk başlarda bulunan goller, yani ilk iki golde de bu ön alan baskısının çok ciddi bir ağırlığı vardı. O yüzden Trabzonspor bunu da başarınca o istediği skorlar gelmeyi başardı. Çaykur Rizespor da Trabzonspor'un bu baskısına karşılık vermekte biraz sıkıntılar yaşadı. Çok top kaybı ve basit hatalar yapınca Trabzonspor iyice oyunun kontrolünü eline almayı başardı.
Hı hı.
Ama dünkü maç özelinde en dikkat çekici nokta şuydu demek, Trabzonspor oyun iştahında ve oyun kalitesindeki o artış, koşu mesafelerindeki artış, tempodaki artış çok dikkat çekiciydi. Bireysel performanslar, evet yine ön plana çıkan isimler vardı bireysel performansta ama takım oyunu anlamında bazı değişiklikler dikkat çekti ki bunu maç sonunda hem Batista Mendy hem de John Lundstram açıkladı açıkçası. Şenol Hoca bize bireysel anlamda neleri eksik yaptığımızı, neleri doğru yaptığımızı çok detaylı bir şekilde anlattı.
Hı hı.
Ama attığımız gollerde çalışmanın karşılığı vardı. Biz bunları antrenmanlarda çalışıyorduk ve bu şekilde goller geldi dedi her iki isim de.
Evet.
Bu dikkat çekiciydi. Yani bireysel anlamda belki dışarıdan bakıldığında bireysel bir çabayla gol gelmiş gibi gözükse de her iki oyuncu da aslında bunu antrenmanda yaptıkları çalışmaların bir karşılığı olarak attıklarını söyledi.
Hı hı.
Trabzonspor oyununu nispeten daha da üzerine koyarak geliştiriyor ama esas şu anda Trabzonspor'un bu kazanma alışkanlığını devam ettirebilmesi için bir kadro istikrarı gerekiyordu.
Hı hı.
Ve son haftalarda Şenol Hoca bu istikrarı sağlama noktasında önemli adımlar attı. Hem Gaziantep karşılaşmasında hem de bu maçta aynı 11'ler sahada vardı.
Evet.
Ve muhtemelen bundan sonraki süreçte de bu 11'deki bir sakatlık durumu ortaya çıkmazsa ısrar edecek gibi gözüküyor. Bu bence önemli bir adım şu an için Trabzonspor adına.
Peki karşılaşmaya dair yine oyuncuların bazılarına dair özel sorularım olacak ama bir grafiği ekranlara getirelim arkadaşlar. Trabzonspor'un da yer aldığı A grubunda dünkü maçlarla birlikte son durum ne oldu? Trabzonspor 7 puanla bir üst tura yükseldi. Yine İskenderunspor belki de bu grubun sürpriz takımıydı. 5 puanla onlar da çeyrek finale yükseldi. Corendon Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Sol ve Enerji Fatih Karagümrük ve MKY Ankaragücü de Ziraat Türkiye Kupası'na veda eden takımlar arasında yer aldı. Kuşkusuz Trabzonspor için ilk hedeflerden biri haline geldi Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak. Başta gruplar açıklandığında sence beklenen tablo da bu şekilde miydi?
Bence İskenderunspor dahil olmak üzere asla böyle bir tahmin yapılamaz.
<laughs> Doğru, haklısın.
Gerçekten çok büyük bir başarıya imza attılar. Evet, yani hafife alınabilecek asla bir durum yok. Hem teknik ekibi, hem yönetimi, hem oyuncu kadrosunu ayakta alkışlamak gerekiyor. Ben İskenderun Trabzonspor maçı için İskenderun'a da gittim. Güzel, şirin bir statları var. Taraftarların bir taraftar topluluğu, bir taraftar grubu var ama hepsinden önemlisi inanmış bir teknik ekibi var. Yani bir şeyleri yapabileceğini, bir şeyleri değiştirebileceğine inanan bir teknik ekibi var. Ama kadrosuna baktığında İskenderun'un dikkat çekici bir nokta var.
Hı hı.
Büyük takımlarda oynamış, belki Muhammed Beşir tarzında böyle bir sıçrama yapamamış oyuncu grubunu bir arada topluyor ama daha çok böyle gurbetçi altyapısı olan isimlerden de oluşan bir kadro derinliği var. Yani kadrosuna bakıldığında muhtemelen bakacaklardır belki bu yorumdan sonra da böyle çifte vatandaşlık gibi, yani farklı ülkelerin altyapılarında da oynamış isimleri de toplamış bir oyuncu grubu var.
Hı hı.
O yüzden İskenderun çok tarihi bir başarıya imza attı. Bundan sonraki süreçte neler getirir bilemiyorum onlar adına ama bu isimlerinin çok fazlasıyla telaffuz edileceği bir sürece girdik şu an itibariyle.
Doğru.
Dün Şenol Hoca da buna vurgu yaptı. Gerçekten çok tarihi ve önemli bir başarıya imza attı İskenderunspor dedi.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte bence yolları açık olsun ama Alanyaspor, Çaykur Rizespor, Karagümrük, Ankaragücü bu kadar önemli takımların arasından oraya çıkmak onlar adına çok değerliydi. Ama sen de az önce söyledin, Trabzonspor adına şu çok kritik demek. Trabzonspor bu sezonu bir kupayla tamamlamak istiyor. Ligdeki o kötü gidişat, başarısız sonuçları ardından sezonu bir kupayla tamamlayabilmek Trabzonspor'un gelecek sezonunu planlama noktasında da çok şeyi değiştirebilir. Çünkü Türkiye Kupası şu an Türkiye'de Avrupa kupalarını en kestirme yoldan gitmenin bir anahtarı adeta.
Evet.
Bunu yapabilmesi gerekiyor Trabzonspor'un. Kura çekiminde de seri başı olarak çıkacak. Evet, İskenderun'la eşleşme şansı yok ama o <laughs> seri başının avantajıyla iç sahada oynayacak çeyrek final maçını.
Evet.
Bunu da kullanıp adını finale, hatta kupaya yazdırmayı çok istiyor. 9 kupası var Trabzonspor'un, 9 Türkiye kupası var ve bunu çift hanelere taşımak istiyor. Şenol adına da gelecek sezonun iskelet kadrosunu bir yandan oluşturmaya çalışırken bir yandan da kupaya ulaşabilmek çok değerli bir motivasyon olacak. Ama en dikkat çekici nokta şu değil mi? Trabzonspor ligde 23 maç oynadı. 13 farklı oyuncusundan gol geldi. Umut Bozok takımdan ayrıldı, 14 diyelim. Ama kupada 3 maçta, yani bir grupta oynanan 3 maçta 8 farklı oyuncusu gol attı Trabzonspor'un. Bu da kupadaki motivasyonun, oyuncuların kupaya verdiği önemin, orada kendilerini gösterme çabasının ne kadar değerli olduğunu bence gösteriyor. Trabzonspor için kupa çok ciddi bir itici bir motivasyon. Taraftar anlamında biraz seyirci bazlı düşüş var Trabzonspor'da. Belki hava koşulları, belki o istenilen performansın gelme işi, bunlar etkileyici unsurlar olacaktır. Ama bundan sonraki süreçte o tribünlerdeki sayının da giderek artacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki tekrar karşılaşmaya dönecek olursam iki ismi sormak istiyorum. Zubkov ve Danilo Sikan kanatlardaki etkili isimlerdi ve hücuma katkıları çok fazlaydı. Bu iki transferden maksimum verimi alıyor gibi duruyor Şenol Güneş. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Öncelikle Zubkov konusunu açtığın için hemen onunla ilgili bilgi verelim. Dün maçın 38.
Tabii evet, sakatlanmıştı.
dakikasında bir sakatlık yaşamıştı hatırlarsan. Ayak bileğine basıldı ama maçtan önce de yine ayak bileğinde bir ağrısı varmış Demet Zubkov'un. O yüzden tekrar <laughs> aynı bölgeden bir darbe alınca teknik ekip kendisini risk etmedi. Bugün bir MR kontrolüne girecek Zubkov ve eğer orada bir sorun çıkmazsa Konyaspor maçında oynama ihtimalini yüksek görüyorlar şu an itibariyle ama tedbir amaçlı olarak gireceği MR'ın sonucu da belirleyici olacaktır. Yine Mustafa Eskihellaç ve Stefan Savic'in de dün maçta darbe aldığını, bu oyuncuların kontrolünün de bugün yapılacağını söyleyelim. 3 oyuncuyla ilgili bir sakatlık yani sakatlıklardan geri dönüş beklentisi var olumlu anlamda. Bugün o 3 oyuncuyla ilgili durum netlik kazanacak. Zubkov ilk haftalarda daha çok Şenol Hoca tarafından ofansif orta saha ve nispeten forvetin arkasında kullanılıyordu. Ama Edin Visca'yı artık buraya kaydırdı Şenol Hoca. Edin Visca'yı daha çok ofansif orta saha gibi değil, Simon Banza'nın arkasında serbest bir oyuncu olarak, ikinci forvet diyebileceğimiz bir oyuncu olarak kullanıyor ve Zubkov'u <laughs> direkt alışık olduğu sağ kanatta görevlendirmeye başladı. Dün biraz tutuk başladı ama tecrübesi, kalitesini fazlasıyla hissettiren bir oyuncu. Danilo Sikan'a gelecek olursak gerçekten çok ciddi bir potansiyeli var. Genç, dinamik bir oyuncu Danilo Sikan. O da orijinal mevkiinde değil. Şu anda ihtiyacen Orada oynaması gerektiği için sol kanatta görev yapıyor. İlerleyen süreçte muhtemelen Anthony Nwakaeme sakatlığını tamamen atlattıktan sonra onu orijinal mevkiinde, forvet bölgesinde görmeye başlayacağız.
Hı hı.
Hem teknik ekibin hem de scout ekibinin beklentisinin çok yüksek olduğu bir oyuncu Danilo Sikan ve gerçekten çok ciddi yatırım yapılan da bir isim.
Evet.
Sırtı dönük oynayabiliyor, şut becerisi var ama bitiricilik noktasında biraz daha tabii kendisini geliştirmesi gereken yönler de var.
Peki bugün şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de kupada karşılaşmaları var. Bu iki takıma dair de genel değerlendirmeni almak istiyorum ama buradan şöyle bir hakem konusuyla bu iki takıma bağlamak istiyorum. Çünkü derbi sonrasında yabancı hakem konusu gündeme geldi ve birçok kulüpte şu anda açıklamalar yapmaya da başladı. Kalan karşılaşmalarında yabancı hakem istediklerine dair ki en hızlı açıklama yapan takımlardan biri de Trabzonspor'du. Bundan sonraki karşılaşmalar için sence nasıl adımlar atılacak?
Hemen buna şöyle bir ekleme yapayım. Dün maç oynanırken devre arasında da Trabzonspor hakemlerle ilgili çok radikal bir açıklama yaptı.
Evet. Evet.
Maçtan sonra da yaptı demek. Hatta Trabzonspor Türkiye Futbol Federasyonu direkt olarak çağrıda bulunarak yarın çok geç olacak. Merkez Hakem Kurulu ile ilgili hemen bugün bir karar alın ve burada bir değişime gidin çağrısında bulundu. Trabzonspor hala Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun o hakemlerle ilgili bir çözüm bulacağına olan inancını aslında bu açıklamada vurguluyor.
Hı hı.
Yani MHK ile ilgili bu kararı al çünkü bu MHK hem sana hem de Türk futboluna ciddi zarar veriyor diyor Trabzonspor.
Hı hı.
Bununla ilgili beklentisini dün akşamki açıklamada da bir kez daha vurguladı Bordo Mavili Kulüp. Hatta bir görüntülü animasyon da yayınlayarak Merkez Hakem Kurulu sirki diye bir ifade de kullandı kulüp. Dolayısıyla buradaki Trabzonspor'un tepkisi şu an itibariyle direkt olarak Merkez Hakem Kurulu'na çevrilmiş durumda ve burayla ilgili radikal bir karar bekliyor. Ama bunu teknik direktör Şenol Güneş bir seviye daha artırdı ve dün Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu son yaptığım açıklamalardan sonra bana biraz küsmüş mesaj gönderdi. Ama buradan bir kez daha kendisine çağrıda bulunuyorum. Seni kandırıyorlar Sayın Başkan.
Evet.
Bu hakemlerle ilgili konuda seni kandırıyorlar dedi.
Evet.
Trabzonspor'un tavrı çok net demek. Trabzonspor gerçekten mevcut hakem, Merkez Hakem Kurulu ve hakemlerle bu ligin tartışmalarının devam edeceğini ve bir çözüm olmayacağını, bu yüzden yabancı hakemin kaçınılmaz olduğunu deklare ediyor ve özellikle büyük maçlarda da bu hakemin kesinlikle Trabzonspor maçlarına gelmesi gerektiğini de söylüyor. Bunu ilk dillendiren takımlardan bir tanesi Trabzonspor ve Sayın Başkan Ertuğrul Doğan bunu birçok kez de çok net bir şekilde deklare etti.
Evet.
Trabzonspor bundan sonraki süreçte de muhtemelen hakemlerle ilgili çağrısına ve tepkisine de devam edecek. Trabzonspor çok net bir şekilde bundan sonraki süreçte maçları yabancı hakemlerin yönetmesini istiyor. Diğer noktada Galatasaray-Fenerbahçe konusuna gelecek olursak şu anda Ülkede sadece bu iki takım varmış gibi bir gündem oluşturulmaya çalışıyor ve bunun üzerinden bir algı dönüyor.
Evet. Geçelim. Hı hı.
Maalesef süreç bu noktaya çekilmiş durumda ve dün Şenol Hoca da buna aslında vurgu yaptı. Bu iki takım üzerinden dizayn edilmiş gibi bir görüntü var ama burada Beşiktaş, Trabzonspor, birçok Anadolu takımı var. Bunları da artık göz ardı etmeyin diyor. Trabzonspor'un tepkisi devam edecek, devam edecekmiş gibi de gözüküyor. Ama bu tepkiye bence artık Anadolu takımları da kayıtsız kalmıyor ve bu tepki de artarak sürecek demek.
Evet.